Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar 17 inç çelik janttan neden 16 inç teneke janta geçtim? Sizlere bunu anlatmak istiyorum. İlk olarak teneke jant arkadaşlar ben kışlık olarak kullanacağım. Yani kısa bir dönem kullanacağım. Aralık ayında taktığımız varsayarsak Aralık, Ocak, Şubat, yani 3 ay kullanacağım. 3 ayda da görünüm çok önemli değil. Yani zaten kışın yollar buzlanıyor, tuzlanıyor derken jantlarımız eskiyor falan. Bundan dolayı teneke janta geçmeye karar verdim arkadaşlar. Daha sonra bu işin bir de ekonomik yönünü araştırmaya başladım. Ekonomik yönünü araştırdığımda bakın sizler de görüyorsunuz. 225 45 17 benim şu an aracım üzerindeki lastiklerim. 205 55 16'ya geçtiğimde bakın fiyatlarını yazdım. A markası, B marka ve herhangi bir reklam olmasın diye marka isimleri belirtmedim arkadaşlar. İnternetteki fiyatlarını aynı lastiğin sadece ölçülerini değiştirdiğimde fiyatlarımız bu şekilde çıkıyor. 3050 lira, 2300, 3000 lira civarı, 2250, 4197, 2300, 2930, yani 3000 lira civarı. Bu şekilde baktığımızda arkadaşlar A markasında 749, B'de 744, C'de ise 1266 TL'lik kar var. Bunları listeyi uzatabilirsiniz ama ben çok uzun olmasın diye böyle 3 tanesini seçtim. Ve kendim de gerçekten bunlardan bir tanesini aldım arkadaşlar. Şu an aracımda kullanacağım. Baktığımız ortalama arkadaşlar 749, 744, 1200 lira. Yani ortalama 859 lira lastik başı benim karım olacak arkadaşlar. Şimdi 4 lastiğimiz olduğuna göre arkadaşlar 4 çarpı ortalamamız 850 lira dersek 4 çarpı 850'den 3400 TL arkadaşlar bir karımız oluyor lastiklerden. Daha sonra arkadaşlar ayrıca zaten lastiklerde de bir beden küçük takmak daha mantıklı oluyor. Kış aylarında baskıyı yere baskıyı arttırabilmek için. Şimdi bakın 3400 lira ben lastiklerden sadece lastik boyutumu değiştirdiğimden dolayı kar ediyorum. Ayrıca bizim burada sökme takma 750 lira arkadaşlar. Şimdi bir sene başı bir de sene sonunda taktığımızda, yani sök tak yaptığımızda yıllık 1500 TL buradan da karımız olacak. Topladığımızda arkadaşlar 4900 5000 TL bir karımız oluyor bir yılda arkadaşlar. Bunu 3-4 sene ben bu lastikleri kullanacak olsam jantlarımı gördüğünüz gibi her sene 1500 lirada sabit kalacağını düşünürsek 3 sene de oradan gelse 4500 TL'de yıllık olarak o şekilde kar ettiğimizde toplam 9500 lira civarı bir karım oluyor arkadaşlar. Ben 4 tane siyah teneke jant aldım. Teneke jantlarımı 5250 liraya aldım arkadaşlar. Buradan nereden baksan 4000-5000 lira civarı ben 3 yılda sökme takma bu şekilde sabit kalırsa kar edeceğim zaten. Bundan dolayı Teneke jantı geçmeye karar verdim. Ayrıca arkadaşlar sök tak yaparken jantlarımız çok fazla çiziliyor. Bundan dolayı da yani jantlarım çizildiğinde ben üzülüyorum. Bu yüzden çelik janttan teneke janta geçmeye karar verdim. Yani zaten videonun başında da söylemiştim. Kısa bir dönem olacağı için 3-4 ay olacağı için görüntüsüne çok takmayacağım artık. Görüntüsü kötü olacak belki de arabanın ama 3-4 ay kış aylarında ekonomik olsun diye teneke jantlara geçmeye karar verdim. Bu konuda sizlerin düşüncesi nelerdir? Yorumlar kısmında bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere.
Bu videomuzdan bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İsterseniz en iyi videomuza ya da bu video ile ilgili oynatma listemize göz atabilirsiniz.